Herkese merhaba. AMarkets günlük piyasa analizinde karşınızdayız. İsmim Zafer Kara. Öncelikle N Z D U S D paritesinden başlayacak olursak N Z D U S D paritesinin pozitif momentumuna devam ediyor açıkçası. Önceki videolarımızda sıfır altmış üç seksen üzerinde bir fiyatlama yapması durumunda N Z D U S D paritesinin sıfır beş, sıfır altmış beş elli seviyesine kadar yükselebileceğini söylemiştik ve daha, e, daha fazla yükseliş momentumunun arttığını gördük. N Z D U S D paritesinde sıfır altmış altı bölgesine doğru yakınlaştığını gördük. E, şu aşamada N Z D U S D tarafında yeni yüksekler mümkün mü sorusu piyasanın gündeminde açıkçası. E, Yeni Zelanda Başbakanı e, Ardern'in Çin ile dengeleme yasası ticarete duyarlı Yeni Zelanda doları için daha fazla e, kazanç sağlayabilir açıkçası. Yeni Zelanda'nın en büyük ticaret ortağı olan ilişkisi verimli ve sağlam kalmasını sağlamak istediğini e, söyleyen e, Ardern, e, N Z D tarafında pozitif momentumun artmasına sebep oluyor. Diğer, diğer bir e, ticaret partneri olan Avut, Avustralya'nın e, Çin ile ilgili gerginliklerin devam etmesi e, e, N Z D, A U D'da, A U D'da karşı N Z D'nin daha fazla güçlü olmasını sağlıyor ve A U D N Z D paritesine düştüğünü izliyoruz e, şu aşamada. Çin ile Yeni Zelanda'nın ihracatının yüzde yirmi üçünü, turizm harcamalarının yüzde on dokuzunu oluştururken bu önemli ilişkideki bir kırılma yerel ekonomi için tabii ki yıkıcı olur. Bundan dolayı da Başbakan Ardern Çin ile ilgili e, tarafta e, siyasi anlamda pozitif kalmaya devam ediyor. Şu aşamada Pekin ile siyasi anlamda iyi ilişkiler sağlayan Yeni Zelanda dolarının ana muadillerine karşı daha iyi performans gösterdiğini görüyoruz ve yıllık yükseklere doğru tırmanmaya devam ettiğini e, görüyoruz. N Z D U S D e, döviz kurunun azalan üçgen e, konsolidasyonunun, konsolidasyonunun tepe noktasını kırmasıyla beraber e, daha fazla arttığını gördük. Haziran ayı ortasında sıfır altmış beş seksen beş hızlı önceki seviyelere döndüğünü gördük. Şu aşamada paritenin yüzde otuz sekiz nokta iki Fibonacci seviyesi olan sıfır altmış beş elli seviyesinin üzerinde daha fazla arttığını gördük. yüzde otuz sekiz nokta iki Fibonacci seviyesinin kırılmasıyla beraber sıfır altmış beş elli seviyesinin üzerine ittiğini gördük. Şu aşamada momentum göstergesi, göstergesinin e, pozitif bölgeyi güçlendirmeye devam ettiğini görüyoruz. Bakın burada e, çizdiğimiz üzere pozitif momentum devam ediyor. Yüzün üzerinde devam ediyor. Fakat R S I'nin gelişimi aşırı alım bölgesinde olduğu için paritenin kısa vadeli destekleyici olan sıfır altmış dört seksen seviyesine doğru geri çekilmesini bekleyebilirim sıfır beş, sıfır altmış beş elli seviyelerinde. Bu nasıl gerçekleşir? Yani ben sıfır altmış beş elli üzerinde bugün gün içerisinde bir kapanış göremezsem sıfır altmış dört seksen seviyesine doğru N Z D U S D paritesinin geri çekildiğini e, görebilirim. Bu da aşağı yönlü momentumun hızlanmasına e, sebep olabilir. E, şu aşamada ben e, yeni alış tarafına girmem için, yani sıfır altmış dört ve altmış beş elli üzerinde bir günlük kapanış olmazsa sıfır altmış dört seksen seviyesi gelecek gibi gözüküyor. Son, son zamanlardaki risk off modunun borsalardan çıkması dolara olan talebi arttırıyor. Bundan dolayı da düzeltici bir durum sıfır altmış dört seksen seviyesine kadar olabilir. Fakat sıfır altmış beş elli seviyesinin üzerinde bir günlük kapanış yapabilirsek burada yeni alıcılar daha fazla teşvik olacak. Bu da paritenin Haziran ayının en yüksek seviyesi, seviyesinin yani sıfır altmış beş elli seviyesinin üzerinde Aralık ayının en yüksek seviyesi olan sıfır altmış yedi elli beş seviyesine kadar yükselmesine sebep olacak. Yani bu gün içerisindeki sıfır altmış beş elli seviyesinin üzerinde ve altında kapanış paritede yeni fiyatlamalara sebep olabilir. Yükseliş momentumunun ortadan kalkması için Mart ayının en yüksek seviyesinin altında bir düşüş gerekiyor. Bu da sıfır altmış dört kırk sekiz seviyesi. Bu seviyenin altında iki bin on dört yüksekliğinin uzun vadeli düşüş trendinin yeniden başlamasına sebep olacak ve iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesi olan sıfır altmış üç otuz beş seviyesine kadar geri dönebilir. Yani gün içerisinde sıfır altmış beş elli üzerindeki e, kapanış durumu paritede kısa vadeli bir düzeltme sıfır altmış dört seksen seviyesine kadar, ardından tekrar pozitif momentumun sıfır altmış beş elli üzerinden devam edileceğini düşünüyorum ben açıkçası. Yani sıfır altmış beş elli seviyesi parite için en önemli gündem olacak. Ee, diğer bir pariteye geçecek olursak A U D N Z D paritesi. Bu da A U D'ya karşı N Z D'nin güçlendiğini görüyoruz. Tabii ki Çin ile ilgili gerginliklerden dolayı A U D burada zayıf kaldığı için N Z D daha güçlü oluyor ve A U D N Z D paritesinin daha, daha aşağı yönlü fiyat hareketi yapmasına sebep oluyor. Ayrıca A U D N Z D paritesinde yeni düşüşler için hazır mı sorusu piyasanın gündeminde açıkçası. A U D N Z D fiyatının potansiyel bir O B A formasyonunun boyun çizgisini kırdığını görüyoruz. Bakın burada bir sol omuz baş, sağ omuz O B A formasyonu oluşmuş durumda günlük grafikte ve boyun çizgisinin de kırılmasıyla beraber bu da bir sıfır altı seviyesinden geçiyor. Bunun kırılmasıyla beraber Asya seansından itibaren A U D N Z D paritesinin geri çekildiğini gördük. Şu aşamada paritenin iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesi olan sıfır, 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 bir nokta sıfır beş altmış seviyesinin altında daha fazla düşüş yaşayabilecek mi sorusu gündemde. Hem R S I'nin hem de momentum göstergelerinin daha fazla düşüşün doğrulandığını gösteriyor. Bu da iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesi olan bir sıfır beş altmış seviyesinin altında bir günlük kapanış yapmamız durumunda paritenin potansiyel olarak bir sıfır üç otuz seviyesine kadar düşmesini bekliyorum. Yani biz burada iki, iki, yani bir sıfır altı seviyesinden itibaren satışın hızlandığını, yaklaşık bir sıfır beş altmış seviyesinde iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesine kırılmasıyla beraber bir sıfır üç otuz seviyesine doğru düşüşlerin hız kazanmasını bekliyoruz. Son zamanlarda N Z D'nin de güçlü konumda olması paritenin bir sıfır üç otuz seviyesine kadar düşmesini sağlayabilir. Buraya önemli dikkat edin. bir sıfır beş altmış seviyesinin altında daha fazla düşüşün olmasını bekliyorum açıkçası.
Ee, diğer bir analizimize geçecek olsak dolar U S D C A D paritesi önceki videolarımızda, yani bu hafta içerisinde söylemiş olduğum gibi bir otuz beş seviyesinin önemli bir seviyeydi. Bu seviye kırılamadığı sürece, yani orada bir geri kısa vadeli bir otuz beşin altında bir fiyatlama oldu ama günlük orada kapanış olmadığı için daha fazla yükselişin olabileceğini söylemiştim. Keza petrol fiyatlarında e, son zamanlardaki Covid on dokuz vaka, vakalarının artmasıyla beraber daha fazla e, düşüşün önünün açıldığını görüyoruz. Bu da U S D C A D tarafında pozitif momentumun devam etmesine e, sebep oluyor. Riskten korunma hissi ve Cuma günü piyasaların ana teması olmaya devam ediyor riskten korunma e, durumu. Bu da saatlik grafikte teknik kurumu en az direnç yolu olan bir otuz beş seksen seviyesinin üzerinde saatlik kapanış yaptıktan sonra daha fazla e, bir otuz altı seviyesinin üzerine çıktığını görüyoruz. Şu aşamada e, paritede önemli bir boğa, form, boğa formasyonu olan buradaki üçgen, e, kısa vadeli üçgen formasyonu kırmasıyla beraber burada üç tane e, saatlik e, yeşil mum yaptı. Şimdi daha fazla yükseliş olabilir mi sorusu gündemde. E, açıkçası e, paritenin e, A B D dolarına olan güvenli liman ve petrol fiyatlarındaki düşüşle beraber hedef fiyatım olan bir otuz altı seksen altı bir otuz yedi on altı seviyesine kadar yükselmesini bekliyorum. Bu nasıl gerçekleşir? Yani bildiğiniz üzere hedef fiyatları her zaman var ama yani buradaki kısa vadeli geri çekilmede yatırımcılar her zaman yanıltıyor. Şimdi ben burada bir otuz beş seksen üzerinde bir saatlik kapanış yaptım. Hala bunun üzerindeki saatlik kapanışlar devam ettiği sürece paritenin bir otuz yedi on altı seviyesine kadar yükselmesini bekliyorum. Zaten bu benim ana hedefim. Yeniden bir değerlendirmek istedim. Ee, onun dışında paritede daha fazla düşüşün olabilmesi için elli, yüz ve yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyelerinin e, kesiştiği noktada daha fazla satış olabilir. Bu da bir otuz beş seksenden, e, seksenden geçiyor. bir otuz beş seksenin altında parite tekrar e, bir otuz beş yirmi bir, e, bir otuz dört, bir otuz dört seksen altı bölgesine kadar e, düşebilir ama ben şu aşamada bir otuz beş elli beş, bir otuz beş elli e, destek konumunda kısa vadeli devam edebilir. Yani buralara da düşse yeniden alış yapılabilir. bir otuz yedi on altı seviyesine doğru yükselişler hız kazanabilir. Yani ben kısa vadede, e, uzun vadede bir otuz beş yirmi bir, bir otuz dört seksen altı seviyesi e, burada e, hala güçlü bir destek konumunda kaldığı sürece bir otuz yedi on altı ve bir otuz sekiz seviyelerinde uzun vadeli oluşabilecek seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. Herkese teşekkür ediyoruz AMarkets analizlerini izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dileriz.